Telekineziyle başladım, ardından başka bir şeye kaydı ilgim. Astral seyahat. Yaklaşık on yıl öncesine gidiyoruz. Sene iki bin sekiz. Belki iki bin dokuz. Lise yıllarım. Halil, astral seyahati duydun mu hiç? Dedim. Duymak mı? Kanka onu ben de araştırdım. Hintliler yapıyormuş, düşmanlarının yerini öğreniyorlarmış. Garip işler. Ve içimde bir kıvılcım çaktı. Merak gittikçe derinleşen bir bataklığa dönüştü. O dönem bulabildiğim tüm kaynakları okudum. Şu an ulaşabildiğimiz bilgilerin çoğu o zamanlar sır gibi saklanıyordu. Teknikler? Evet, ama başa bela tekniklerdi. Birini alıp okutursan, bunu C I A mi yazdı? Amerika'nın oyunu mu bu? Diye sorardı. Sana hepsini anlatmayacağım. Psikolojin bozulmasın. Ama bir tanesi